Desde Borinquen vengo cantando, con mi tumbao vengo alegrando. Desde la tierra de donde yo nací, sabroso ritmo que te traigo aquí. Bomba, bomba, que rica es mi bomba. ¡Bomba! Suena la campana y dale la conga. Bomba, bomba, ay qué rica bomba. Que todo el mundo baile y nadie se esconda.
Nereden bulaştık şu işe? Bu soruyu kendisine yöneltmemiş yatçıya seyrek rastlanır. Uzaktan bakıldığında daima konforu, lüksü, keyfi çağrıştıran bu yaşam tarzı aslında sadece bu işi sevgiyle yapanların ayakta kalabileceği bedensel ve zihinsel bir dayanıklılık testidir. Yaşadığı mekanın sürekli sallanması, yelken direğiyle yer kabuğu arasındaki açının bir türlü doksan dereceyi tutturamaması, yatçıda bir nevi tiryakilik mi yaratıyor acaba? Yatçının bütün bir yıl hayalini kurduğu seyri gerçekleştirebilmesi için yıl boyunca mesai saatlerinden arta kalan zamanının tümünü yatın tamirine, bakımına ve seyir hazırlıklarına adaması gerekir. Yatın motoru, elektrik düzeni, göstergeleri, yakıt sistemleri, güvertesi, su ve mazot depoları, yelkenleri elden geçer. Yatçı çalışma ve uykudan arta kalan zamanında sürekli okur, sorar, öğrenir, parçaları söker, temizler, takar, vidalar, kazır, zımparalar, boyar. Kimi zaman direğin tepesine tırmanır, kimi zaman ambarlarda sürünür.
Allá en Loíza están celebrando, rumbón de cuero, oigo sonando, sabor a caña, piña, coco y maví.
Yavru ve genç yatçılar da küçük yaşta aynı amaç uğruna uğraşmayı öğrenirler. Sıradan çocukların oyun oynadıkları çağlarda bilgi ve bilinç gerektiren önemli, kimi zaman da tehlikeli roller üstlenirler.
Te traigo yo.
Pa' que la baile de corazón.
Sabrosa bomba te traigo yo.
Desde Borinquen vengo cantando, con mi tumbao vengo alegrando. Desde la tierra de donde yo nací, sabroso ritmo que te traigo aquí.
Beklenilen seyir anı geldiğinde hava raporları gözlemlenir, tahminler yürütülür. Yatçıları geçirmeye gelenlerin rüzgarınız bol olsun dilekleri bazen doz aşımına uğrar. Yolculuğun bir bölümü yatçı tabiriyle dayak yiyerek, yani azgın dalgalarla, yırtıcı rüzgarlarla boğuşarak geçirilir. Dolunayın çekim gücü, ozon tabakasındaki yırtık, nükleer eylemlerin atmosferdeki etkisi suçlanır, eski gemici hurafeleri hatırlanır. Poseidon'a rüşvet verilir.
Pa' que la bailes de corazón.
Mi rica bomba te traigo yo.
Pa' que la bailes de corazón.
Sabrosa bomba te traigo yo.
Desde Borinquen vengo cantando.
Kimi zaman yıl boyu ihtimam gösterilmiş parçalardan biri metal yorgunluğuna dayanamayıp kırılıverir. Başka bir yattan atılan bir halat dostluğun, dayanışmanın, özverinin, kurtuluşun sıcacık kanıtıdır. Sorunlar el birliğiyle giderilir, geriye sağlam dostluklar kalır.
Mi rica bomba te traigo yo.
Pa' que la goces de corazón.
Soltarlo, dejarlo ir, que vuele.
Dayanışma karada da sürer. Her yatta pişen bir kap yemek, bir kır kahvesinin masasını ziyafet sofrasına dönüştürür. Aynı dili konuşan, aynı yaşam tarzını benimsemiş bir topluluğun sohbet ve eğlence anlayışı da sıra dışıdır.
Soltarlo,
Halatlar, çeşit çeşit karmaşık bağlar, sanki hayatları bir halatın ucuna bağlıymışçasına ciddiyetle bağlanır.
Volver a comenzar.
Bayraklar, flamalar. Aralarında kullanılan ortak bir anlatım aracı, bir yazı dilidir adeta.
Con todo el corazón.
Birkaç ortak sorun vardır ki kapanmayan bir yara gibi canını acıtır durur yatçının. Hiçbir amacı olmayan, uygar ülkelerde çoktan uygulamadan kaldırılmış bezdirici bürokratik engeller, ülkemizde körü körüne uygulanır. En iri dalgadan daha aşılmaz, kör ve sağır bir duvar oluşturur. Yatçının seyahat özgürlüğü, milli bayrağını kullanma özgürlüğü devlet eliyle bilinçsizce kısıtlanır.
Nereden bulaştık şu işe? Zaman zaman denizin, bürokrasinin ya da aydın kılığındaki cahillerin şamarını yedikçe bu fikir kafasından geçer yatçının. Kimi zaman yazlık evinin bahçesini sulayan, denizin kenarında içkisini yudumlayan normal insanların yaşam tarzı çelişkilere düşürür yatçıyı.
Wasuze otya kyokka nzaala,
Oysa deniz tutkusunu genlerden söküp atmak imkansızdır. Yatçı toplumu bilimin henüz aydınlatamadığı bir nedenle büyümekte, güçlenmektedir.
Nasuzeeyo nga nkulowoozaako, nasuzeeyo nga nkulowoozaako, naalya ku nkejje bambi, nanywa ku buugi mwattu. Nasuzeeyo nga nkulowoozaako, nasuzeeyo nga nkulowoozaako, naalya ku mawolu bambi, naalya ku binyeebwa bambi. Eh. Wasuze otya kyokka taata, wasuze otya kyokka nzaala, onoolya ku ki kyokka taata, onoolya ku ki kyokka nzaala.